Herkese merhaba. Bugün Nisan'ın 3'ü. Günlerden ise Cuma. Mr.Trader olarak yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü eğitim videomuzun konusu dolar TL olacak. İlgili videoda geçmiş bir haftanın değerlendirmesini yapmaya çalışacağız. Bu değerlendirmeye başlamadan önce şu önemli hatırlatmayı yapmak istiyorum. Eğer YouTube kanalım topluluk sekmesine ziyaret etmeniz durumunda ilgili bölümde benim finansal piyasalara dair yapmış olduğum tadımlık değerlendirmelere denk geleceksiniz. Zaman zaman bu tadımlık değerlendirmelerimi grafiklerle destekliyorum. Finansal dünyaya ait yapmış olduğum değerlendirmeleri merak ediyorsanız YouTube kanalımdaki topluluk sekmesini ziyaret etmeniz yeterli olacaktır. Bu önemli hatırlatmadan sonra dolar grafiğimize geri dönüyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz grafik aktif ve canlı grafik olup periyodu günlük periyottur. Scale ise lineer scale'dir. En son yaptığım videoda kullandığım grafiği şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Hatırlatmak amacıyla üzerinden kısaca geçmek istiyorum. Geçen hafta olası bir formasyon bekliyorduk. Şurada görmüş olduğunuz gibi bu formasyonun olası rotasını çizmiştim ve formasyon olarak da bir ending diagonal'ın olup olmayacağını takip edilmesi gerektiğini söylemiştim. Fakat bu formasyonumuz gerçekleşmedi arkadaşlar. Bu sebepten dolayı ekranda bu formasyona ait bu görmüş olduğunuz çizimleri hızlıca siliyorum arkadaşlar. Sildikten sonra grafiğimizin aktif irdelemesine devam edeceğiz. Evet, gerekli sadeleşmeyi yaptıktan sonra son durum ekranda gördüğünüz gibi. Şu an fiyatın bizim kabaca 10 ay önce vermiş olduğumuz Fibonacci seviyelerine doğru yükselişine devam ettiğini görüyoruz. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlar için geçmişte, yani 10 ay önce dolar TL için yapmış olduğum öngörüye kısaca bir bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bahsetmiş olduğum grafik şu an ekranda gördüğünüz grafiktir. Bu grafiği 2019'un Mayıs ayında yayınlamışım. Yani yaklaşık 10 ay önce yayınlamış olduğum bir grafiğe bakıyorsunuz. Grafiğimizi zoom yaparsak 10 ay önce nasıl bir öngörüde bulunduğumuzu birazcık daha net göreceksiniz. Şurada olası bir 4 nolu dalga, 4 nolu dalganın düşüşü tamamlandıktan sonra yukarı yönlü dolarda bir yükseliş beklemişim arkadaşlar. Bu yükselişi de bizim şurada kırmızı ok ile gösterdiğim kanal merkez çizgisine kadar olabileceğini bir olasılık olarak 10 ay önce belirtmişim arkadaşlar. Aktif canlı grafiğe geldiğimizde, yani günümüze geldiğimizde durum şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi.
Fiyatın gerçekten de kenarları mavi renkte olan kanalımızın merkez çizgisi, yani şu an mouse'la gösterdiğim kırmızı okla gösterilen kanalın merkez çizgisine doğru yükselişine devam ettiğine tanık oluyoruz arkadaşlar. Buradaki görmüş olduğunuz Fibonacci seviyelerini 10 ay önceki grafiğimde vermiş olduğum Fibonacci değerleri arkadaşlar. İlerleyen yakın gelecekte fiyatın burada kırmızı ok ile gösterdiğim kanal merkez çizgisine kadar veya yukarıdaki Fibonacci değerine kadar yükselmesi olasılıklar içinde. Beni cep telefonuyla izleyip de göremeyen arkadaşlar için bu Fibonacci değerini söylüyorum arkadaşlar. Üstteki, yani mouse'la işaret ettiğim Fibonacci değeri 6.85 TL'yi gösteriyor. Hatırlatmak istediğim bir diğer önemli nokta da şu. Onu gösterebilme adına şurada zoom yapıyorum arkadaşlar. Şurada kanalımızı göremeyen arkadaşlar için kısaca bir kanalımızı göstermek istiyorum. Bahsetmiş olduğum kanal kenarları mavi renkte, içi sarı renkte olan bu görmüş olduğunuz kanalımız arkadaşlar. Kanalımızın merkezinden geçen kanal merkez çizgisini de burada kırmızı okla gösterdim arkadaşlar. Benim videolarımı düzenli takip eden arkadaşlar hatırlayacaklardır. Kanal merkez çizgilerini nasıl tanımlıyordum arkadaşlar? Kanal merkez çizgileri yeri geldiğinde mıknatıs görevi gördüğünü videolarımda sıkça belirttim arkadaşlar. Ayrıca buradaki görmüş olduğunuz kanal merkez çizgisini bir hareketli pivot olarak da düşünebilirsiniz. Ve son olarak kanal merkez çizgisi için şunu söyleyebilirim. Yeri geldiği zaman destek, yeri geldiği zaman direnç görevi gören bir trend çizgimiz arkadaşlar. Ayrıca akıllarda kalması adına şöyle bir gösterim yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu an çizmiş olduğum bölgeyi görüyor musunuz? Bu bölgeyi bir Çin Seddi olarak düşünebilirsiniz. Fiyat burada görmüş olduğunuz kanal merkezine, yani Çin Seddi'ne ulaştığı zaman çok kuvvetli bir dirençle karşılaşacak arkadaşlar. Bu sebepten dolayı şöyle bir özet cümleyi burada vurgulamak istiyorum. Şunu silebiliriz arkadaşlar. Vurgulamak istediğim veya söylemek istediğim özet cümle şu. İlerleyen yakın gelecekte fiyatın ekranda görmüş olduğunuz sarı dikdörtgenin herhangi bir seviyesinde yükselişini tamamlama ihtimaline karşı risklerin minimize edilmesi adına bir müddet kenara çekilip izleyici modunda olmak iyi bir strateji olabilir arkadaşlar. Dolar TL ile ilgili söyleyebileceklerim kabaca bunlar arkadaşlar.
Videomu bu dakikaya kadar izleyen arkadaşlar için Bonus Time demek istiyorum. Bildiğiniz üzere Bonus Time bölümünü ağırlıklı olarak sizden gelen sorular ışığında yapıyorum. Bu haftaki Bonus Time bölümünde Petkim hissesini irdelemeye çalışacağız. Ekranda görmüş olduğunuz grafik Petkim hissesine ait olup günlük periyottadır. Scale ise logaritmik scale'dir. Ekrandaki aktif ve canlı grafiğin analizine başlamadan önce geçmiş yıllarda bu hisseyle ilgili yapmış olduğum öngörüyü sizlere hızlıca göstermek istiyorum. Evet, bahsetmiş olduğum grafik bu. Bu grafiği 2018'in Eylül ayında yayınlamışım. Yani yaklaşık 20 ay önce yayınlamış olduğum bir grafiğe bakıyorsunuz. Ekranda benim yapmış olduğum bir takım etiketlemeler görüyorsunuz. Arkadaşlar bu etiketlemeleri şimdilik dikkate almayınız. Buradaki önemli nokta şu: 20 ay önce fiyatın bir şekilde şu an mouse'la gösterdiğim Fibonacci seviyelerine kadar inebileceğini bir olasılık olarak vermişim. Bu Fibonacci seviyelerini sırayla söylüyorum. Üstteki Fibonacci seviyesi 2.67, alttaki ise 1.96. Günümüze geldiğimizde ise durum şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi. 20 ay önce Petkim'de fiyatın 2.67 seviyesine kadar inebileceğini bir olasılık olarak vermiştik. Bu olasılık geçtiğimiz haftalarda gerçekleşti arkadaşlar. Hatta fiyatın indiği dip seviyeyi ben size söyleyeyim. Kabaca 2.63-2.64 civarı. Grafiği zoom yaparak başka bir detaya değinmek istiyorum. Şu an ekranda bir tane dikdörtgen görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an aktif hale getirdiğim. Bu dikdörtgenin amacı şu. Ekranda bir takım etiketlemeler görüyorsunuz. Bu etiketlemelerin doğruluğu için fiyatın bu dikdörtgeni bir miktarda olsa aşağı yönlü kırması gerekiyordu. Geçtiğimiz haftalarda yaşanan derin düşüşlerde Petkim hissesi de etkilenerek bu dikdörtgeni aşağı yönlü bir miktar kırdı. Bunun anlamı şu: yapmış olduğum etiketleme geçerli arkadaşlar. Ayrıca aşağıda şu an görmüş olduğunuz yeni Fibonacci değerlerini grafiğe ekledim arkadaşlar. Bu Fibonacci değerlerinin görülme olasılığı masada bulunmalı arkadaşlar. Beni cepten izleyip de göremeyen arkadaşlar için bu Fibonacci seviyelerini hızlıca söylüyorum. 2.34 üstteki Fibonacci seviyesi, alttaki ise 2.08. Yalnız bu Fibonacci değerlerini verirken şu uyarıyı da yapmak istiyorum. İlla fiyatın bu Fibonacci seviyelerine kadar düşmesi beklenmemeli arkadaşlar. Bu Fibonacci seviyelerini bir olasılık olarak masada bulundurulmasını tekrar yenilemek istiyorum. Evet arkadaşlar, Petkim hissesiyle ilgili söyleyebileceklerim kabaca bunlar.
Videomu sonlandırmadan önce önümüzdeki hafta ortasında yayınlayacağım olası finansal enstrümanları burada hatırlatmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi Bitcoin olacak. Bitcoin ile ilgili orta vadeye dair bir görünüm irdelemesi yapacağım. Bir diğer finansal enstrüman ise dolar olacak. Fakat bu sefer dolarda hem orta hem de uzun vadeye dair bir teknik görünüm sunmaya çalışacağım. Üçüncü finansal enstrüman ise dxy, yani ABD dolar endeksini irdelemeye çalışacağız. Önümüzdeki hafta ortasında bu üç finansal enstrümandan bir tanesinin videosunu çekip yayınlamayı planlıyorum. Bir eğitim videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buna benzer içeriklerin yani videoların devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni bir eğitim videosunda buluşuncaya dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.